Herkese merhabalar değerli dostlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Daha doğrusu ürünler inceleme videosu olacak bugünkü. Geçtiğimiz günlerde Trakya Çiftliği'nin yetkilileri yeni çıkan vegan ürünleriyle alakalı benimle iletişime geçtiler ve bu ürünleri deneyimlemem için bana göndermek istediklerini söylediler. Ben de bunu memnuniyetle kabul ettim. Çünkü bu ürünleri hem deneyimleyip hem de sizlere göstermek açısından bunun oldukça güzel olacağını düşündüm. Şimdi bize neler gönderilmiş bir bakalım. Kutumuzu bir açalım. Aslında bu bir kutu açılım videosu gibi de <laughs> olacak aynı zamanda. Videonun içeriğine geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi bakalım neler gelmiş. Birlikte bakalım. Ben daha önce kutuyu açtım tabii ki ama şimdi sizinle birlikte tekrardan bir bakalım neler var neler yok içerisinde. Şimdi burada bir cevizli vegan peynirimiz var. Bu arada bunlar yüz gramlık dostlarım, onu söyleyeyim. Burada aynı peynirin biberlisi mevcut. Burada yine otlu bir peynirimiz var. Aynı peynirin otlu versiyonu. Burada cheddar tost peyniri var. Bunu merak ediyorum. Bakalım nasıl. Vegan parmesan tadında yapılmış böyle kalıp halinde bir peynir var. Yine yüz gramlık bir ağırlığa sahip. Aynı peynirlerin sade versiyonu yine burada. Bu arada şöyle tutayım, yakından içeriğine de bakmak isterseniz. Çünkü içeriğinde sizin için herhangi bir alerjik reaksiyon oluşturacak bir besin maddesi varsa ona da dikkat edelim. Şöyle besin değerlerini ve içeriklerini göstermiş olayım sizlere. Burada yine ayrıyeten bir vegan tost peyniri var. Vegan cheddar tost peyniriyle vegan normal tost peyniriyle ikisiyle de tost yapacağım dostlarım. Bu peynirler eriyor mu, tadı nasıl, onları da size göstermek istiyorum açıkçası. Burada bir köy peyniri var. Vegan köy peyniri. Bakalım bunun tadı nasıl olmuş. Ben köy peynirini çok iyi bilirim. Çünkü çocukken köye çok fazla giderdik. Bakalım gerçekten lezzeti bir köy peynirine yakın olmuş mu? Ve burada gerçekten değişik bir ürün var. Vegan tereyağı tadında. Bunu kullandım. Bu ürünün enteresan bir formu var. Yani böyle na vegan bir tereyağı gibi sert bir kıvama sahip değil. Biraz daha akışkan. Yani akışkanla neyi kastettiğimi birazdan göreceksiniz. Daha yumuşak bir kıvamı var desek daha doğru olabilir. Burada bir vegan çikolatalı tatlı var. Bu da değişik bir şey. Bu da merak ettiğim ürünlerden bir tanesi açıkçası. Buna da birlikte birazdan bakacağız. Ve burada üç farklı vegan sürülebilir peynir var. Bunlardan bir tanesi vegan sade, bir tanesi vegan parmesan, burada vegan roquefort'lu var. Ve bu peynirlerin bir lezzeti, bir çeşidi daha var. Vegan otlu seçeneği var bir de. Şöyle söyleyeyim dostlarım, ben bu peynirlerle alakalı dört çeşidiyle alakalı ayrıyeten bir video çektim. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. O yüzden bu peynirleri bugün detaylı bir şekilde incelemeyeceğim. Sadece bunları ayrı tutacağım. Çünkü bunlar için çok kapsamlı bir videomuz zaten var. Bu peynirler için sadece kısaca şunu söyleyeceğim. Diğer üç tanesi, yani parmesan, sade ve otlu olan benim favorim.
Ara ara bunları alıyorum da, yani bittikçe alıyorum. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam en son aldığımda on altı lira civarında bir fiyatı vardı bir tanesinin. Ama şu Roquefort olanı hiç bana uygun değil. Benim damak zevkime uygun değil. Ama sevenler mutlaka çıkacaktır. Bilginiz olsun dostlarım. Evet, şimdi ürünlerimizin hepsi önümüzde. Az önce de bahsettiğim gibi şu seriyi ayıracağım şöyle. Sadece içeriklerini bir göstermek istiyorum. Belki merak edersiniz. Şöyle besin değerlerini göstermek istiyorum. Özelliklerini şöyle göstereyim. Hepsininki de aynı zaten. üç aşağı beş yukarı. Onun haricinde dediğim gibi eğer bu sürülebilir krem peynirleri merak ediyorsanız detaylı inceleme videosuna yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten onları çektim. Şimdi sırasıyla bunları açacağız. Lezzetlerine nasıldır bakacağız ve değerlendirmemizi yapacağız dostlarım. Evet, şimdi bu peynirlerin şöyle köşesinden her birinin çok az bir şey koparttım. Hani ziyan olmasın diye. Çünkü bunları daha sonra buzluğa kaldıracağım. Yiyeceğim zaman çıkartacağım. Miktarlarını ayarlayarak. Mesela keserek de yiyebileceğiniz kadarını alıp geri kalanını buzluğa kaldırabilirsiniz. Vegan otluyla bir başlayalım bakalım nasılmış tadı. Evet, bu biraz tuzlu ama oldukça güzel, lezzetli bir peynir. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle bunu beğendim. Şimdi şu biberliğe bakalım. Bunu çok merak ettim. Bu peynir de yine böyle hafif tuzlu, sonlara doğru acımtırak bir lezzet veren ama gerçekten güzel bir peynir. İkisini de beğendim. Şu parmesan tadındakine bir bakalım. Evet, parmesan lezzeti gayet güzel yakalanmış. Ben bu peyniri özellikle rendeleyerek makarnalarda kesinlikle kullanacağım. Makarnalara çok yakışacağını düşünüyorum. Şimdi şu sadenin tadına bir bakalım. Sade peynir için şunu söyleyeyim dostlarım. Ben peynir özlemi çekiyorum. Gerçekten vegan olmadan önce peyniri çok severdim diyen birisi için gerçekten muhteşem bir peynir. Yediğiniz zaman bana sonuna kadar hak vereceksiniz. Yeni favorilerimden bir tanesi oldu diyebilirim kesinlikle. Şimdi cevizliye bir bakalım. Cevizli için şunu söyleyeyim. Bu peynirler içerisinde en sonuncu sıraya bunu koyarım. Ha, kötü mü? Değil ama diğerlerine nazaran kesinlikle en sonuncu. Sadece köy peyniri kaldı. Bir de ona bakacağım şimdi. Köy peyniri için şunu söyleyebilirim. Normalde köy peynirleri çok tuzlu olur genellikle. Böyle yoğun tuzlu bir peynir olur. Bu peynir çok tuzlu değil. Tuzsuz lor peynirleri vardır ya. Vegan olmadan önce o peynirleri oldukça sık yerdim. Tuzsuz lor peynirine benzeyen bir tadı var. Yani güzel, değişik, lezzetli ama buradaki peynirler içerisinde bir sıralama yapacak olursam eğer kesinlikle birinci sıraya sadeyi koyarım. İkinci sıraya otluyu koyarım. Üçüncü sıraya biberliyi koyarım. Dördüncü sıraya parmesan. Beşinci sıraya köy peyniri ve son sıraya da cevizliyi koyarım. Ama şu peynir gerçekten çok hoşuma gitti. Yani özellikle vegan olmadan önce gerçekten peynir seven biriyseniz sadeyi mutlaka denemenizi öneriyorum. Favorilerinizden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum dostlarım. Evet, şimdi bunları denedik. Şimdi vegan tereyağının kıvamını göstereceğim size. Bir de çikolatalı tatlıya bakalım nasıl. En son olarak da cheddar tost peyniri ve sade tost peyniriyle birer tost denemesi yapacağız. Evet, şimdi sırada vegan tereyağı tadında var. Şöyle bir Kutu üzerindeki özellikleri bir göstereyim, paketinin üzerindeki özelliklerini size. Şöyle besin değerlerini, her şeyini, içindekileri. Onları gösterdikten sonra, bu arada paketini açtım. Şöyle burada bir koruma paketi var. Benim bir önceki aldığım versiyonda daha sarı görünüyordu. Onu söyleyeyim. Daha böyle bir sapsarı rengi vardı. Burada daha krem, kreme yakın ve benim daha önce aldığım versiyonunda daha yumuşak bir dokusu vardı. Burada biraz daha sert. Bakın şöyle göstereyim size. Yani burada biraz daha böyle na vegan bir tereyağına yakın bir kıvamda. Benim bir önceki aldığımda bildiğiniz muhallebi kıvamındaydı. Acaba saklama koşullarından mı diyeceğim ama yine o da buzdolabındaydı, bilmiyorum. Yani şu anda kıvamı bu şekilde. Ürün daha yeni geldi. Gördüğünüz gibi özellikle katı yağıyla yapılması gereken tariflerde kullanabileceğiniz gayet güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum dostlarım. Bilginiz olsun. Vegan tereyağı tadında da böyle bir ürün. Evet, şimdi sıradaki ürünümüz vegan çikolatalı tatlı. Yine bunun da bir koruma paketi vardı üzerinde. Onu açtım. Ben şimdi şeker tüketmediğim için dostlarım normalde bu tarz bir şeyi aslında tüketmiyorum ama tabii ki tadına bakacağım. Bunu daha sonra babama vereceğim. Babam afiyetle yer. Hemen şöyle bir tadına bakalım. Eskiden yediğimiz hazır pudingler vardı. Böyle Eker firması yapardı. Vegan olmadan önce eski iş yerimde özellikle yemekhaneye çok sık gelirdi onlardan. Onun böyle hazır pudingleri olurdu. Onunla hemen hemen birbirine çok yakın bir lezzet. O lezzete aşinaysanız ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Lezzeti güzel ama dediğim gibi ben şeker tüketmediğim için pek benlik bir ürün değil ama güzel bir ürün. Onu söyleyeyim. Tadı güzel yani. Şöyle besin değerlerini de sizin için göstereyim. İçindekileri göstereyim. Bu ürünümüzü de kenara aldık. Ve şimdi son olarak vegan tostlarımız var. Cheddar tost ve normal tost formunda iki farklı peynirimiz var. Bunlarla birer tane tost yapacağız ve bakalım eriyor mu, lezzeti nasıl, onları da bir son olarak değerlendireceğiz ve videomuzu artık yavaş yavaş kapatacağız. Şöyle ki, yani şu anda gayet yumuşak bir şekilde kendini bırakmış. Cheddar şey, formunda olan o şekilde. Bakın diğeri de bu şekilde. Onu da şöyle göstereyim. Belki akmıyor ama gayet yumuşak bir formda şu anda. Şimdi ikisinin de bir tadına bir bakalım. Sade olan gayet lezzetli ama bir tavsiyem olacak. Bir kat değil de iki kat koyarsanız daha yoğun bir peynir tadı elde edersiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi bir de cheddar'ın tadına bakalım. Benim şahsi kanaatim cheddar tost formunda olan daha lezzetli bir peynir. Ama bu peynir de güzel. Onun da hakkını yabana atmayalım. İkisi de gayet başarılı ama cheddar'ı daha çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Evet, ürünleri hızlı bir şekilde elimizden geldiğince değerlendirdik dostlarım. Şimdi ekranın sol tarafında şuraya bir yere internet üzerindeki fiyatlarını da koyuyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama daha detaylı bilgi için Trakya Çiftliği'nin kendi internet sitesine girip bakarsanız oradan da bilgilerine ulaşabilirsiniz. Ve ürünleri sipariş edebileceğiniz birkaç tane farklı internet sitesi adresi açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım dostlarım. Genel olarak ben ürünleri gerçekten beğendim. Trakya Çiftliği'ni bu konuda takdir ediyorum. Çünkü her geçen gün pazara yeni vegan ürünler çıkartmaya çalışıyorlar gerçekten. Bazı ürünleri var, beğenmediğim ürünleri, ama onları da geliştirmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok beğendiğim ürünleri de var ki bugün onlara bir tanesi daha eklendi. Özellikle sade peynir, sade vegan peynir formundaki gerçekten bayıldım. Yeni favorilerimden bir tanesi oldu dostlarım. Eminim ki siz de denediğiniz zaman aynısını söyleyeceksiniz. Şu peynir bu arada. Onu tekrardan göstermiş olalım. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Eksik kaldığını düşündüğünüz bir şeyler varsa yorumlara eklerseniz oradan da cevaplandırmaya çalışırım dostlarım. Videoyu kapatmadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.